Ne? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mineplex oynayacağız. Yanımda kimsecikler yok. Ses geliyorsa üzgünüm. Gir hadi abi. Arkadaşlar çok sevdiğim bir oyunla karşınızda olacağım. Tabi girerse genellikle bu server dolu alıyor. Ee, Mineplex çıktı. Arkadaşlar çok güzel oldu. Kanalımız içinde. Artık bütün serverlar boş. Yapacak bir şey yok. Mineplex. Ne yapalım yani? Tütü maşallah. Ne tütü maşallah. Tövbe. Hadi gir ya. Yaşasın. Girdi arkadaşlar. Şimdi değil. Şu. Bekleyin arkadaşlar böyle. Böyle lag olabiliyor ara sıra buraya geliyor. Kitim tavsiye ettiğim şu. Allah belanı versin ya. Al. Ben her zamanki e, mavi tercih ediyorum. Mavi pro, mavi adam. Başka? Hayır. Bakın altta şöyle bir şey de var. Bu oyunun anlamını size göstereceğim. Koş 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 koş. Hadi hadi hadi. Hadi buyut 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 buyut. Ho ho ho. Hadi hadi hadi. Hadi buyut. Buyut buyut buyut. Buyut. Şu yanlardan gitmeye çalışıyorum. Bak mala bak. Sayın mı lan kafana? Ne? Çekin surları hadi. Pro. Bu sefer pro takımlayım. Hadi beyler. Beyler hadi. Beyler hadi. Hadi beyler. Pro takım, pro Cihan. Hadi ilerliyorsa hadi. Laga bak. Lag lag. İlerle. İlerle. İlerlesene. İlerlemiyorsan yan yana koyun arkadaşlar. O zaman Allah vurulduk. Doğmasını bekleyelim. Doğdu. Çok hızlı doğdu. Daha yeni açtım arkadaşlar ben de bu server'ı. Çok güzel bir server. Git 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 git.
You can see me. Bu arada V V'ye de gelecek. Samet çekeceğiz, çekecek. Arkadaşlar tanıtımın e, şeyi gelmemiş. Biz de dedik video çekelim yani. Ne yapalım? Benim adım Emre. Sonra tanıtırız arkadaşlar. Ee, Samet'le falan. Funrun çekebiliyoruz. Funrun eğlenceli bir oyun. Arkadaşlar tabii ki de. Online'da çekebiliriz. Offline'da. Fark etmiyor bize. Her yer Ankara. Üf. Kim vurdu lan öyle? Koş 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 koş. Koş. Koş koş koş. Yürü yürü. Allah gördü. Çek çek çek. Allah Allah bak. Lag var, hack var. Allah hack'e bak. Hack'e bak. Ben böyle yapacağım, sen böyle yapacaksın. Allahu Ekber. Manyak bir de. Allah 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 yürü de yürü de yürü yürü. Hadi. Yallah. Hadi yallah habibi. Arkadaşlar oyun çok kasıyor çünkü serverda hayvan gibi kişi var. Kasma. Hadi kazandık. G G. G G herhalde. Lan bu laga bak. Arkadaşlar çok laglı bir oyun bu. Yani pek tercih etmiyorum ama yani benim takımım hep noob oluyor. Bu yüzden ya da kötü oluyor. Ben de şans olmuyor. Yürü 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 yürü. Ben yapacağım, yürü. Yürü. Ya yürü yürü. Ya yürüsenize ya. Ya yürüseniz şaşırım hep böyle uğursuz takım gelir. Niye böyle olur ya? Koruyun kollayın ya beni. Bu ilki benim şey benim ama.
Öf, baskın yemek. Hadi build, build, build. Build time, build time. Build time. Build time. Allah sizin belanızı versin. Ya siz nasıl bir veletsiniz ya? Al işte otuz. Abi geliyorlar, çevirecekler, çevirecekler. Ya noob musunuz abi, nesiniz? On nooblar ya. Baba baba. Yürü yürü yürü. Ya velet çocuk ya. Abi çocuk velet mi ne ya? Bu çocuklar velet mi? Hadi gidiyoruz hadi. Allah. O kadar ittik ya. Hadi yürüyün. Hadi yürü. G G. Benim sayemde tabii ki arkadaşlar. Bunlar bensiz kazanamazlar. Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna girebiliriz. Niye harita yüklenmedi? Hub nerede? Niye çıkmıyor ha? Çıktı ya. Hı hı. Bekliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle beklersiniz. Arkadaşlar ya da burada bitirelim. Size de güzel bir oyun tanıtmış olduk. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Tek sözüm bu. Bye bye.